Değerli bilişimciler, bilişim sektörüne gönül vermiş kıymetli dostlar ve birbirinden değerli bilişim ve teknoloji firmalarının temsilcileri, kıymetli misafirler ve çok değerli basın mensupları. Türkiye Bilişim Derneği Antalya Şubesi tarafından düzenlenen altıncı Turizm Teknolojileri Günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Efendim ben Deniz Emrah Kozan. Bildiğiniz gibi sektörde eğitmen ve konuşmacı olarak birçok farklı gömlekle bir aradayız. Ama bugün e, üyesi olduğum tek dernek Türkiye Bilişim Derneği Antalya Şubesi'nin sunucusu olarak burada yer almaktan onur duyuyorum. Gün boyu sunumlarla sizlerle birlikte olacağım. Şimdiden her ne sürçülisan edeceksem affola efendim. Tekrardan hoş geldiniz.
Abi. Bu yıl etkinliğimiz bir tam gün sürecek sevgili dostlar. Açılış ve öğleden sonraki konuşmalarımızın hemen ardından on bir sıfır sıfır on bir kırk arasında bir iletişim aramız olacak. Bu süre zarfında standlarımızı ziyaret edebilirsiniz. Ardından on iki kırk ve on dört sıfır sıfır arasında
Sayın Başkanlarım, değerli konuşmacılarımız, sevgili konuklar, Türkiye Bilişim Derneği Antalya Şubesi olarak altıncısını düzenlediğimiz Turizm Teknolojileri Günü'ne hoş geldiniz.
on dokuz salgını küresel ölçekte yüzyılın en büyük ekonom-, ekonomik krizine neden oldu. Ee, bu krizden de en çok etkilenen elbette ki, e, turizm. Salgın koşulları altında sektörün iyileşme sürecine ilişkin bir tahminde bulunmak da zor. TÜRSAB'ın yayımladığı raporda salgının etkileri özelinde hazırlanan senaryolara göre küresel turizmin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte kadar ancak toparlanacağı ifade ediliyor.
Orada da yine e, başkanımız bizi tertif etmiş, konuşma e, vermişti sağ olsun. Tabii biz sektörün aslında tam turizm teknolojileri tarafında olan ve Antalya'nın e, turizm teknolojileri anlamında lokomotifi dediğimiz Antalya Teknokent'te varlığımızı sürdürüyoruz.
Herkese merhaba, ben Yılmaz Barçın, Fixcloud'un kurucu ortağı ve üst yöneticisiyim. Herkese hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Bugün buraya e, iş ortağımız Protalya ile beraber katılıyoruz ve e, ve sizlere zengin bir içerik hazırlamaya gayret ettik. Uzun bir süre
Bizden bir ders, bir derste on beş yirmi dakika kadar cloud'la ilgili şeyler anlatıyoruz. Tabii bunlar sizin söyledikleriniz çocuklar için çok ağır ama hani en azından yani kullananlar var, bilenler var, bilmeyenler var. Görüşürüz. Daha var yani.
Veya bu şekillerin hepsini yapabiliyor.
Biraz anlatır mısınız bu makineyi?
Makinamız nakış makinesi ve üzerine vermiş olduğunuz nakışı bilgisayar üzerinden alarak e, kendi ekranında görerek size burada nereye dikeceğini ve nasıl şekilde dikeceğini komutla diktirebiliyorsunuz. Direkt tişörtün üstüne nakış yapmış oluyor. Yani istediğiniz logoyu, cismi, şekli işleyebiliyorsunuz. Yani sadece e, tabii dikiş makinesi değil, nakış makinesi.
Tabii farklı ipliklerin olması gerekiyor herhalde. Nakış makinesi. Ee, bir seri bir üretim yapabilir mi?
E, endüstriyel aldığınız cihazlarda yapabilirsiniz ama bunlar tamamen ev tipi, işte birkaç e, eşyayı dikebilmek için, ama endüstriyel olarak cihazlarınızı aldığınızda dediğiniz gibi seri üretim yapabilirsiniz.
Daha çok ev tipi. Peki e, bunun cihazın yapmış olduğu, nakış makinesinin yapmış olduğu bir e, örnek var mı mesela? Bir tişört gibi bir şey.
Şu anda burada yok. E, bunlar hiç açılmadı. Bizim satmış olduğumuz müşterilerde var.
Ha, var.
E, onlar kendi evlerinde kendi figürlerini basabiliyorlar, yapabiliyorlar.
Kimler daha çok tercih ediyor böyle bu bireysel kullanıcılar mı yoksa
E, bireysel kullanıcılar daha çok bayanlar e, tercih ediyor. İnternet üzerinden aktif satış yapan kişiler şu anda favorilerinde bunlar.
fiyatı ne kadar bu cihazın?
E, şu cihaz üç bin lira. E, şu cihazın e, biraz daha yüksek bunu çünkü özellikleri farklı.
Farklı.
Bunu tam bilmiyorum net ama öğrenirim bunu da sizin için.
Ee, yerli bir üretim mi bu?
Brother dediğimiz marka yerli değil.
Tamam.
İthal.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Burası ayrı, ayrı bir dünya burası. Oyuncular.
Sosyal medyanın arttı, arttı.
WhatsApp gibi mesela Bip uygulaması var. WhatsApp'tan herkes Bip'e kaçtı, Line'a kaçtı ama bir türlü WhatsApp'tan kurtulamıyoruz.
Evet, onlar evet
Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
kurtulamıyorlar. Evet, bu konu hakkında kontak kullan kontak uygulamasını kullanmalarını öneriyoruz.
Kontak bu yerli bir yazılım mı?
Evet, o da bizim bir başka ürünümüz.
Peki bu WhatsApp'ın yeni güncellemeleriyle insanların bütün geçmiş arşivlerini arşivlemesi, daha sonra onları da kullanabilme ihtimalinden dolayı mı insanlar buradan kaçıyor?
Vallahi aslında insanlar çok rahat kendi verilerini paylaşmak şeyindeler, eğilimindeler.
Evet, paylaşanlar da var. Ama paylaşmak istemeyenler de var.
Ee, paylaşmak istemeyenler de var. Burada tercih etmesi gereken son kullanıcının arada merkezi sunucular olmayan, yani merkeziyetsiz mesajlaşma uygulamalarını tercih etmeleri lazım. Bu dolayısıyla WhatsApp'tan çıkıyorsunuz Bip'e, Bip'ten çıkıyorsunuz Telegram'a. Bunların hepsi merkezi sunucular olan.
Hepsi kontrol altında aslında.
Bravo. Kontak ise ortada merkezi sunucuların olmadığı gerçekten,
Bitcoin sistemi, şey, blockchain sistemi gibi.
evet, blockchain sistemi gibi, hatta blok zincir üzerinde çalışıyor Kontak.
Yani e, geçmiş görüntülenemiyor, kimse tarafından e, kayıt altına alınamıyor.
Yok. Yok.
Ne dediniz ismine?
Kontak.
Kontak sistemi. Rahat bir şekilde indirilebiliyor aplikasyon.
Türkçe, evet. Kontak nokta org adresinden erişilebilir. Bu arada Ahtapot Live'da erişilebilir.
Tamam, teşekkür ederim.
Şu an şeyde olduğumuz için.
Peki bir şey sorabilir miyim? WhatsApp e, sesli görüşme dinlenebilir mi?
WhatsApp sesli görüşme dinlene,
Dinlenebilir mi? Anlık yani.
anlık dinlenemez.
Dinle hiçbir şekilde.
Kaydı sonradan deşifre edilir.
Bulunabil, bulunabilir.
Kaydını alıyor.
Ha.
Şimdi uçtan uca görüşme şifrelidir.
Şifrelemesini.
Fakat o kaydı al, alıp bir yerde saklarsanız belli bir süre içerisinde onu güçlü bilgisayarlarla çözümlemeniz mümkün oluyor.
Evet.
O yüzden de WhatsApp bütün görüşmeleri kaydediyor.
Evet.
Ama bunu mesela herhangi bir ülkenin istihbaratı gelip WhatsApp'tan satın almak istediğinde o zaman deşifre ediyorlar. O zaman o maliyet oluşuyor.
O zaman öyle no
Çok memnun oldum.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Evet. Erem Online. Daha çok donanım malzemeleri görüyoruz burada.
Evet, aktif pasif donanım üzerine çalışıyoruz.
Ne üzerine?
Aktif ve pasif ürünlerde, donanım ürünlerinde Antalya'da dağıtıcıyız, sub distribütörüz.
Donanım, evet. Şu cihaz nedir?
Ee, Ruijie dış ortam A P gördüğünüz ürün.
Yani şey, sinyal yayıcı mı?
Evet, access point olarak geçer. Wi-Fi sinyali yayar.
Wi-Fi sinyali ya, evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Otelin havuz başında iki yüz metre çapında yüz kullanıcı rahatlıkla interneti kullanabiliyor. Fiyatı da oldukça ekonomik.
Otellerde ne kadar mesela buyurun?
Ee, bakalım bir otel bunu ne kadar alabilir?
Otellerde zaten dış mekanlarda internet bağlantı sorunu her zaman yaşanıyor.
Evet.
Plajda, havuz başında.
Şimdi bizdeki ürünlerin en büyük avantajı şu. Birinci kullanıcı ile yüzüncü kullanıcı aynı hızla bağlanıyor.
Evet.
Bazı markalarda birinci kullanıcı üç saniyede bağlanıyor. yirminci kullanıcı on saniyede. ellinci kullanıcı belki de bağlanamıyor ya da deniyor, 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 bağlanamıyor. Bizde herkes iki üç saniyede bağlanıyor.
Bağlanabiliyor. Evet.
Pardon.